Hello. Maceracı Miraç.
Evet, Miraç uyuyakalmış arkadaşlar. Simay da gülüyor. Bu kadar oyuncakların, ayıcıkların içinde Miraç ve Simay uyuyakalmış. Kutay Miraç'ı uyandırıyor. Miraç, Kutay seni uyandırıyor. Kalksana. Evet. Kutay çok sevindi Miraç uyandığı için. Miraç, hadi uyan artık. Aferin. Teşekkür ederiz Kutay'a. Miraç, bu kadar ayıcıkları bize gösterir misin ya?
Buradan kaydıracağız.
Yok, kaydırmayacaksın. Sadece göstereceksin o elinde. O ne anneciğim?
Ördek. Ördek kafa.
Ördek. Ördek kafa. Arkandaki ne Miraç? Arkandakini bize göster.
Şimdi yolasını bir de.
Simay uyuyor. Hadi o ne anneciğim, onu göster.
Ayıcık.
Hayır, o ne? Bu ayı mı?
Evet.
Hayır. İyi bak. Bu kedi.
Kedi.
Bu kedi. Arkandaki ne? Arkandaki ne?
Bu mu?
Evet.
Panda.
Ne?
Manta. Panda kafa.
Ayı. O ayı.
Panda kafa.
Onu göster bakalım.
Ayı.
Heh, ayımızı da gösterdik. Bak ayı gösterdiklerini düzgünce koy anneciğim. Bak ayı. O ne? Fil. Fili de ayının yanına koy.
Bu bunun yavrusu.
Hayır, onun yavrusu bak yanında. Bak. Evet. O ayının yavrusu. Küçük ayı.
Bu da
O da ikinci abisi.
abisi.
Onu da buraya koy. Orta boy.
Bu da otobüs.
Hayır, o ayı değil.
Ne?
Onun ben de ne olduğunu unuttum anneciğim ya. İsmini ben de unuttum.
Ay şey! Fındık!
Şimdi pembe büyük ayımız var.
Fındık o.
Bak Miraç, buradaki pembe büyük ayı. Alma anneciğim, göster. Alma bak. Yaslanmış şey. Simay ona.
Bu ayıcık.
Mavi şey pembe.
Ay.
Pembe ayımız.
Allah özür dilerim.
Beyaz kedimizi koy Miraç. Beyaz kedimizi koy oraya. Heh. Koy anneciğim oraya.
Şuna.
Tamam, oraya koy.
Şuraya.
Tamam. Bakın Kutay'da
Ne yapıyor biliyorsunuz?
kediyle ayının tam ortasında uzanmış. <laughs> Kutay.
<laughs>
<laughs> Kutay, şimdi Miraç bize göstersene diğer ayını. Pembenin yanında. Evet, diğer kalpli ayımız. Evet arkadaşlar.
Mandikadas. Allah.
Evet.
Ay, özür dilerim.
Şimdi kedimiz de var, sarı. Değil mi? Evet. Bakın arkadaşlar. Bu koltuğun üzerinde birbirinden büyük küçük rengarenk ayılarımız var. Bir sürü ayılarımız var. Bunlar ayılarımız. Yanında da ayılarımızın yanında da Simay var, Miraç var ve Kutay var. Ve bunların yanında böyle uyuyorlar. Yumuşacık yumuşacık ayıların yanında yatmışlar. Evet, Simay da yat bakalım. Evet, bakın arkadaşlar. Bunlar birbirlerini çok seven ikili arkadaşlar. Çok güzel anlaşıyorlar. Her geldiğinde bunlar bu şekilde güzel oyunlar oynuyor. Aferin size.
Söylesene.
Evet.
Allah.
Şimdi arkadaşlarınıza Miraç, anneciğim çık oraya.
Allah. Simay.
Hadi bakalım.
Bu gitsin de.
Hadi anneciğim çık oraya bakalım. Evet.
Vallahi.
Şimdi arkadaşlar size ayıcıkların içinde Miraç yatarken hoşça kal diyecek. Ayıcıklarla birlikte bay bay. Bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Bye bye.